Eğitimci Mustafa Gazalcı'ya verelim. Sonra Zafer hocamıza verelim. Buyurun efendim.
Evet. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ses var değil mi? Geliyor. Kapalı mı? Şimdi iyi. Şimdi açıldı. Önce e, bu toplantıyı düzenleyen, sizlerle bizi buluşturan Eğitim Sen Ankara şubelerine, e, eğitim derneklerine ve vakıflarına ki başkanlarını burada görüyorum, e, teşekkür ediyorum. Tek tek hem zamanı kazanmak için saymıyorum ama zaten duyurularda var. Ee, Nisan ayı geldi mi bir köy enstitüsü rüzgarı eser, türküsü yükselir Anadolu'da. Bu geleneksel hale gelen bu sergide de türkü sözcüğü kullanılmış. Ee, gerçekten köy enstitüleri bitmeyen ve bitmeyecek olan bir türküdür. Özbek İnce Bayraktar diye benim Gönen'den bir öğretmenim var. Hani ünlü bir şiiri onlar şöyle diye başlayan Köy Enstitüleri Türküsü diye bir şiiri de var. İnternetten bulup mutlaka okuyun ama söyleşi havası içinde olduğu için ilk dörtlüğünü ben okuyorum. Aydınlanıyordu sular, sular aydınlanıyordu. Gökte birer yıldız gibiydiler. Hasanoğlan, Çifteler, Kızılçul. yirmi bir köy enstitüsünü böyle dörtlüklerinin sonunda e, Özbek İnce Bayraktar öğretmenimiz geçiriyor bu köy enstitüsü türküsünde. Değerli dostlar, bu köy enstitüsü ruhuyla on dört Mayıs'a doğru yelkenimiz şişecek. İnşallah dilerim oradan yirmi bir yıldır yaşadığımız bir karanlık demokratik oylarımızla dağılacak, yeni bir iklim Türkiye'de olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü köy enstitüleri toplumu içinden, kişiyi içinden canlandırma sistemi demokrasiyle çok yakından ilgili.
Türkiye'de demokrasi daraldığı zaman, baskı rejimleri arttığı zaman ne mecliste ne toplumda köy enstitülerinin adı ikinci planda kalmış. Ama demokrasi yeşerdiği zaman, demokrasi iklimi geldiği zaman köy enstitülerinden daha çok söz edilmiş. Hem mecliste hem de toplumda. Biz neden seksen üç yıl sonra bu türküyü söylüyoruz? Çünkü bu türkü alışılmış bir türkü değil. Türkiye'de, hatta bütün dünyada alışılmış ezberci bir eğitim sistemi var. Aktarmalı. Yani okuyor ya da öğretmen anlatıyor, öğrenci ezberleyebildiği kadar ezberliyor. Bugün de içine düşürüldüğümüz bir sistem. Ne yazık ki Cumhuriyet döneminde de Cumhuriyet'in kendisi büyük bir devrim. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte getirilen Öğretim Birliği bir devrim. Laikliği, Öğretim Birliği'ni, halifeliği kaldırması, Din Vakıf Bakanlığı'nın kaldırılması ve en önemlisi de laik ve bilimsel öğretim birliğini, bugün bile anayasada geçerli olan tevhid tedrisatı getiren bir devrim bin dokuz yüz yirmi dört. Arkasından Yurttaşlar Yasası geliyor bin dokuz yüz yirmi altıda ve her kişiyi bir birey kabul eden, bir yurttaş kabul eden bir anlayışım. yirmi sekizde A B C devrimi, yeni Türk harflerinin kabulü, karma eğitim, bütün bunlar çok ileri adımlar. Eğitimde büyük seferberlikler yapılıyor ama Kurtuluş Savaşı'nı yaptığımız köylü ordu, köylü yine kapalı, köylü gene öğretmensiz ve okulsuz.
Geri her yönden. Cumhuriyeti kuranlar bunun böyle olmasını istemiyorlar. Asıl kurtuluşun eğitimde, kültürde olduğunu söylüyorlar. Zaman zaman kesiliyor ama ben
Gayet iyi hocam.
öyle mi? Peki. Ben anlıyorum, ses gelmiyor çünkü. Olsun ama
Şu mikrofon.
onunla mı değiştireyim?
Altından bir değiştirir misin sağ mikrofon? Ha?
Evet. kırk bin köyün otuz beş bininde öğretmen ve okul yok. Okuma yazma oranı son derece düşük. Hele kadınlarda yok denecek kadar az. Mustafa Necati dönemi bin dokuz yüz yirmi beş yirmi sekiz deminki devrimleri anlattığım o Mustafa Necati dönemi erken bir köy enstitüsü yaşayışı. Ama Cumhuriyet'in nimetleri, eğitimin canlandırıcı niteliği yok. İşte Saffet Arıkan'ı Atatürk'le konuşarak İsmail Hakkı Tonguç Almanya'da eğitim görmüş, Gazi Eğitim'de resim iş bölümü kurmuş ve müdür vekilliği yapan elinden tutup getiriyor İlköğretim Genel Müdürlüğü'ne. Bir rapor hazırlıyor, bütün çıplaklığıyla ortaya koyuyor ve işte toplumu ve insanı canlandıracak, aynı zamanda köyle kent arasındaki uçurumu, yüzde seksen nüfus köyde oturuyor ama yüzde seksen eğitimden payını alamıyor. Kenttekilerin tersi. Bunu denk haline getirebilmek için yeni bir sistem, yeni bir anlayış. Bunun için bin dokuz yüz otuz altıda köy eğitmenleri, bakın köy eğitmenleri bu sistemin alt basamağı. Askerde onbaşı çavuşluk yapmış, Kişilere altı ay bir kurs vererek ama yaparak, yaşayarak, işleyerek yapılan ve onları üç sınıflı köy okullarına gönderen bir anlayış. Başarılı oluyor. Mecliste yankılanıyor. Sa- sanki büyük bir mucize gibi. Eğitmenler buraya geliyor, Ankara'da gösteriler oluyor. Tonguç, Saffet Arıkan övülüyor mecliste. O sistem başarılı olunca bu yeni eğitim sistemi, yeni anlayışla köy öğretmen okulları açılıyor. Kızılçullu'da, İzmir'de, Eskişehir'de, Çifteler'de. Aslında bunlar iş eğitimi ilkesiyle açılan okullar. Tonguç'un yıllardır yeni eğitim dediği, yani öyle olmalı ki kimse onu sömüremesin dediği köy öğretmen okulu. O da başarılı olunca işte bugün kutladığımız bir bayram gibi kutladığımız on yedi Nisan bin dokuz yüz kırkta köy enstitüleri kuruluş yasası meclise geliyor. Bu devrimci bir yasadır arkadaşlar. Köye öğretmen ve köye yarayışlı insan yetiştirme. Yasanın amacı bu. Kısa bir yasa zaten. Tartışmalar oluyor yasa sırasında. Kazım Karabekir ve Emin Sazak gibi toprak ağaları yasaya karşı çıkıyorlar. Nereden çıktı bu köy enstitüleri? Köy kent diye kendi kendimize bir ayrım mı yapacağız diye. Atatürk'ün ölümünden sonra Saffet Arıkan görevden ayrılıyor. Yerine Hasan Ali Yücel geliyor. Mecliste tabii Tonguç milletvekili olmadığı için yasayı hazırlıyor. Daha önceden Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye sunuyor. Ama meclisteki savunmayı yapan e, kişi e, Türkiye'de yedi yılın üzerinde bakanlık yapan Hasan Ali Yücel.
Değerli arkadaşlar, bu köy enstitülerinin meclis sürecini e, hazırlarken bütün o kapalı oturumlarda yapılan tutanakları da izledim. Bu yasa görüşmeleri sırasında Hasan Ali Yücel yedi sekiz kez e, söz alarak bütün e, ileriye sürülen savları çürütüyor ve İsmet İnönü de yukarıdaki locasında bu yasaya önem verdiğini e, belli ediyor. Buna karşı e, büyük bir bölümü oylamaya katılmıyor. O zaman tek partili dönem bin dokuz yüz kırk yılı. Karşı çıkanlar ki sonradan Demokrat Parti'yi kuracak olan işte Celal Bayar, Menderes, Fuat Köprülü gibi içinde ünlüler var. Ee, oylamaya katılmıyor ama yasa çıkıyor. on yedi Nisan'ın gerçekten bir eğitim bayramı olması gerekir. Arkadaşlarla bunun yasa önerisini de verdik biz iki bin üç yılında. Sonradan Yıldırım Kaya da güncelledi bunu. on yedi Nisan tatil olmadan bir eğitim bayramı olmalıdır aslında. İki yıl sonra bin dokuz yüz kırk ikide örgütlenme yasası çıkıyor. O daha çok tepkiler çekiyor mecliste. Yavaş yavaş karalama demeyeceğim ama eleştirilerin dozu artırılıyor. Özellikle okul yapımında ve köy yolu yapımında çalıştırılan e, kadın erkek herkesin belirli bir yaşa kadar, e, altmış yaşa kadar çalıştırılması çok büyük eleştirilere yol açıyor. Hatta angarya kabul ediliyor ama savunanlar da var. Biz okulumuzu yaparız diye. İkinci Dünya Savaşı yılları ekmekten vazgeçeriz, mektepten vazgeçmeyiz diyor. Çivinin bile zor bulunduğu zaman yapılardan, inşaatlardan çiviler çıkıyor.
Değerli arkadaşlar, köy öğretmen okulları yasayla beraber köy enstitüsü oluyor. Zaten köy enstitüsü ilkesiyle yapılmıştı. Arkasından yirmi yerde üç dört ilin yerinde bir güneş gibi köy enstitüleri kuruluyor. Köy enstitüleri iş içinde, iş aracılığıyla iş eğitimi yapan okullar. Gencay Hocam onları ayrıntılarıyla anlatır. Sanat ve kültür de köy enstitülerinin en önemli ilkelerinden biriydi. Bir başka özellik neydi? Özgür okuma saatleri vardı. Bakın. Ders kitapları dışında roman, öykü, şiir, deneme. Sorduk biz o mezunlar üzerine bir araştırma yaparak her okulda bir sınıf ve okul kütüphanesi kitaplığı var. Dostoyevski'de, Balzac'ta, e, Hemingway'de okunuyor orada. Bugün e, çok sevilen yazarlardan Sabahattin Ali, köy enstitülerinde en çok okunan yazarlardan birisi. Yakup Kadri Karaosmanoğlu öyle. Sözde orta öğretim düzeyinde bir okul gibi görünüyor. Ama üniversitelerde bugün bir araştırma yapılsa, köy enstitülerindeki o kitaba, bakın Emine Özdemir öyle diyor. Ekmekten önce gelirdi kitap. Yani kitap. Klasikler çevriliyor. Önce köy enstitülerine geliyor. Hatta bir anı anlatırlar. Torbanda ne var diyor İnönü. Klasik ve azık. Kız öğrencinin yanındaki milletvekillerine soruyor. Bunu okudunuz mu? Bir sessizlik. Şimdi konuyu dağıtmak istemiyorum da yeni sistem şuradan belli. Neden Zafer Gencaydın o sistemden çıkıyor? Biz onun izlerinden yetişmiş Köy enstitüsü ruhuyla yetişmiş insanlarız. Fakir Baykurtlar, Mahmut Bakallar, Talip Akaydınlar, Dursun Akçamlar, Ali Güçlüler, Osman Bollular. Yalnız onlar mı? elliye yakın çemberi kırıp milletvekili giriyor meclise. Bakanlar çıkıyor. Mustafa Üstündağ, İvriz mezunu. Efendim Hayrettin Uysal, e, Sosyal Güvenlik Bakanı. Böyle o sistem, profesörler çıkıyor. Ressamlar var bir sürü. Zafer Hocam anlatacak. İlk kez mecliste, yani egemenlik ulusundur. Aslında egemenliğin uygulanması köy enstitüsü sistemiyle olur. Üç sınıflı eğitmen okullarından beş sınıflı e, köy enstitülerinin bitirdiği ilkokul, sonra bölge okulları sekiz yıllık, sonra yirmi bir köy enstitüsü, Hasanoğlan'da da yüksek köy enstitüsü. Bakın. Fırsat ve olanak eşitliği ilk kez bu sistemde ortaya çıkıyor. Ve değerli arkadaşlar, eleştiri ve öz eleştiri var. Bir kurumu ayakta tutan odur. Eğer bir sistem, bir kurum, bir kuruluş özgürce eleştirilmiyorsa o gelişemez. Her cumartesi köy enstitüleri sisteminde bir eleştiri, öz eleştiri var. Yapılan işler, okul müdürü dahil hepsi orada sorgulanıyor, anlatılıyor. Ve yalnız eleştiri, öz eleştiri değil. Yüzde elli tarım dersleri, yüzde elli teknik dersler, sanat dersleri var. Klasik okuduğumuz dersler de ezbere değil. Çocuklar orada imece usulü mutlaka yönetime katılıyorlar. Demokrasiyi orada yaşıyorlar. Yani köy enstitülerinden öğretmen önderlerinin çıkması bir rastlantı mı? Hayır. Orada demokrasiyi yaşadıkları için böyle oluyor. Yani peki bunca güzel işleyen bir sistem, yavaş yavaş toparlayayım, sonuna doğru geliyorum, Umut Bey'i de güç durumda sokmadan, kırk altı yılının sonunda Recep Peker hükümetinin kurulmasıyla köy enstitüleri sisteminin iyileştirileceği, yani kötüymüş de iyileştirileceği söyleniyor. Hasan Ali Yücel ve Tonguç görevden alınıyor. Hasan Ali Yücel yerine Reşat Şemsettin Sirer getiriliyor. dört yüz tane beyin niteliğindeki e, köy enstitüsü kadrosu görevden uzaklaştırılıyor. bin dokuz yüz kırk yedi yılında enstitülerin beyni ve kalbi kabul edilen Hasanoğlan'daki Yüksek Köy Enstitüsü söndürülüyor ve öğretmenlere verilen araziler var. Yani örnek bir çiftçi olsun gittiği yerde. Onlara zanaat öğretiliyordu. Elleri beyinden, elden çıkan iş beyinden gider diyordu e, Tonguç. Sistemin güzelliği, iyiliği bu. Ve her şeyde nitelik önemliydi. Ben sonra karalanıyor ve elli dörtte de kapatılıyor. Mehmet Başaran abi Kurtuluş Savaşı'nın eğitim ve kültürel alanında devamı kabul eder bu köy enstitülerini. Onun bir Tonguç Baba diye bir şiiri vardı. Otlar, böcekler gibiydik bozkırda. Acılarda gökyüzü kadardık. Bizden geçerdi zamanın karanlığı, unutulmuş, unutulmuş, unutulmuş köylerdik. Unutulmuş, unutulmuş, unutulmuş köy ve insanlar bu sistemle canlanıyor ve seksen üç yıl sonra bizim hala dayanağımızdır, pusulamızdır. Eğer on dört Mayıs'tan sonra yeni bir siyasal iklim gelirse tabii ki başka çevrelere, teknolojiye, nüfus arttı, köylerde değil kentlerde olmuş olabilir. Ama eğitim felsefesi ilkeleri UNESCO'da örnek gösterildiği için bugün de geçerlidir. Benim demin birkaçını saydığım ilkelerin hangisi eskimiştir? Bugün ezberci sistem yok mu? Bugün eğitim dinselleştirilmedi mi? Bugün eğitim özelleştirilmedi mi? Daha kötü hale gelmedi mi? Öyleyse buradan çıkış tekrar işe yarayan, insanı canlandıran bir sistem olmalıdır diyorum. Sorular bölümünde gene ben de şey yaparım. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.